Ah. Bunun farklılıklar var. Ayrıca.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl edit yaptığımı göstereceğim. <laughs> Yanımda kuzenim var. İlk önce arkadaşlar bir katmanda <clears throat> fotoğrafımızı ekliyoruz.
Hoppa Gamstar. Ah. Gamstar. Hop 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 hop.
Ve buradan
Hoppa Gamstar. Ah.
karakterin bu rengini alıyoruz ve opaklığını kısıyoruz ve bir katman ekliyoruz.
Gamstar. Hop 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 hop. Hoppa Gamstar.
Daha sonra bu katmanda üstünden gidiyoruz.
Hey. Sistemine hop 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 hop. Hoppa Gamstar. Hey.
Sonra
Sisteme yine hop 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 hey hey hey.
arkadaşlar bu arkadaşımız göz kullanmadığı için gözü görünmediği için ben böyle yaptım. O yüzden bunu da değişik bir şekilde göstereceğim. Başka bir videomda başka şekilde göstereceğim.
Ama sonra he.
Allah.
Çok komik. Sonra ne varsa mı?
İşte böyle üstünden gidip geliyoruz. Ben geleceğim.
Gamastar hop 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 hoppa gamastar ah.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir katman açıyorum. Aman bir dakika, dizlerini unutmuşum.
Gamastar hop değişti.
Evet arkadaşlar, yeni katmanıma geçiyorum. <clears throat> Ve daha sonra buradan
O sadece 5, bunu sadece.
daha sonra bu katmanın opaklığını alıyorum ve doğru. Bu katmanda iki renk olduğu için arkadaşlar tek rengi de çekeceğim. Şimdi saçın üstünden gidip geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bitirdim. Elbise için de artık bir katman açıyorum ve onun da üstünden gidiyorum. Arkadaşlar bu arada kıyafetin koyu rengiyle gitmeyin. Direkt siyah rengiyle gidin. Şimdi normal koyu ve normal renklerle ilgili bir şey yapacağım, göstereceğim. Şimdi hemen kıyafetin üstünden gidiyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben gittim üstüne desenler de ekledim. Şimdi bir bakalım karakterimizin görünüşüne. Çok tatlı. Şimdi arkadaşlar göz bandanasını yapacağım. Bunu saçının altına ekleyeceğim.
Desen de ekleyebiliriz buna. Şu an evet, şurayı da ekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne katman kaldı ki? Yüzüne bir katman yapacağız. Ağız yapıp ağız ve burun yapıp şey yapacağım, geleceğim.
Şu an beni görmüşler.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle her şeyin rengini alıp bir köşeye koyacağız. Arkadaşlar şimdi bu katmanımızı bayağı bir opaklığını kısıyoruz ve Allah, katman değildi ya. Evet, birinci katmanın opaklığını bayağı kısıyoruz. Ve bu katmanda bunların renklerini yapıyoruz.
Arkadaşlar bu benim kaplumbağam.
Seni göremezler ki, facecam açık değil.
Ya da
Neyse arkadaşlar işte hadi bu renkleri yapıp gelelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları editlemeye değil, ben bir şu kısımlarını da yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar.
bir saniye, bunu şarjı bitiyormuş gibi yapmam gerek.
Arkadaşlar ikinci bölümü gelecek. Şu an biraz fazla az gösterdim galiba.
Babam şarjı olmadığı için kapatıyor.
Bunun için de özür dilerim.
Dur sen. Şarjı bitmiş gibi yaptım.
Evet arkadaşlar, şu an
Kapattım onu zaten. Bak. Bak.
ten rengini alıyoruz.
Kapattım, böyle şarj oluyor dedi babam. Babam evet şimdi olur.
Oluyor şimdi değil mi?
Babam öyle demişti.
Tamam aşkım. O oluncaya kadar Ayça'nın otur
Unutmuşum ben onu.
Hadi gel.
oynayın. Diyor. Baban çok yorulmuş uyuyor, ses yapmayın tamam mı aşkım?
Fazla ses yap.
Hı hı.
Babam bebek gibi uyusun.
Birazdan yastık savaşı yapalım mı?
Yaparız. Arkadaşlar birazdan demek ki videoyu bitireceğim.
Ya da
Sonra ikinci part gelecek. Onu da göstereceğim. Arkadaşlar ikinci partta tam editi göstereceğim. Sonra bir tane daha video gelecek. O da farklı olacak. Tek bir tanesinde gelecek.
Roblox gelecek değil mi?
Yok, Roblox gelmeyecek. Roblox başka. Bu başka. Neyse arkadaşlar, şimdilik bay bay. Sağlıklı kalın, evde kalın, hoşça kalın. Pardon, videoyu duraklatmışım arkadaşlar.